Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Babun nafakati alel iyal, ailenin nafakasının babı. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki Estaizu billah ve alel mevludu lehu, babanın üzerinedir mevludü leh. Ne? Rızkuhunne, o eşlerinin rızıkları, daha ve kisvetühünne, elbiseleri nasıl bil ma'rufi, örfe uygun olarak. Evet, yani normal seviyedeki bir elbise neyse kıymetliler, onu ne yapacak? Almak zorunda. Ailesinin geçimini baba sağlamak zorunda. Ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki Estaizu billah, liyunfik, infak etsin kim? Zû sa'atin, durumu olan, yani genişliği olan, min saatihi, yani genişliği kadar infakta bulunsun ailesine. Ve men kudire aleyhi rizkuhu, kimin rızkı da kendisine dar gelirse, yani rızkı az olursa, felyunfik, infak etsin neyden? Mimme atahullahu, Allah'ın ona verdiği şeyden infak etsin. Yani herkes gücünün yettiği kadar. La yükellifullahu nefsen, Allahu Teala kimseyi mükellef sorumlu tutmaz. İlla ma ataha, ancak verdiği kadarıyla ne yapar Mevla Teala Hazretleri kulu sorumlu tutar. Yani niçin sen onlara o kadar kaliteli şeyler almadın gibi, en iyilerini almadın gibi ne yapmaz Mevla Teala hesaba çekmez kıymetler. Herkes kendi gücü imkanında ne yapacak? Bunu yapacak. Rabbim e, ailesinin rızkını yanlış yere kullananlardan olmaktan muhafaza eylesin. Kötü alışkanlıkları kullananlardan olmaktan Rabbim muhafaza eylesin. Ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ, evet, bir neyi infak ederseniz, yani hayırdan neyi infak ederseniz, فَهُوَ يُخْلِفُهُ, فَهُوَ o şeyi yuhlifu, Allahu Teala ne yapar? فَهُوَ onu yerine Mevla Teala yenisini halk eder. Onun yerine bir şeye hilaf eder. Yani neyi infak ederseniz yeri doluyor kıymetler. Van Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle kale buyurdu ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Dinarun enfaktu fi sebilillah. Sahabeden birisi, ey Allah'ın Resulü, hani hangi sadaka, hangi nafakamız daha eftaldir diye sorunca Resulullah Efendimiz bu sözleri söylüyor. Dinarun, dinar, para diyelim biz. Bir para ki enfaktehu, sen onu harcadın fi sebilillah, Allah yolunda. Ve dinarun, bir para ki enfaktehu, sen onu harcadın fi rakabetin, bir köleyi azat etmek için. Ve dinarun, bir para ki tasaddakte bihi, sen o parayı tasadduk ettin kime? Ala miskinin, fakirlere infakta bulundun. Ve dinarun, bir para ki enfaktehu ala ehlike, ailene harcadığın paradır dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. A'zamuha, Bunların en büyüğü ecran, sevap bakımından nedir? Ellezi, öyle paradır ki enfaktehu, sen onu harcadın, ala ehlike, ailene harcadığın paradır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allah yolunda, cihat yolunda veya bir köle, köle azat etmek yolunda veya bir fakire yardım etmek ve ailene yardım etmek. Bunların içinde en çok sevabı olan nedir? Ailene yardım etmektir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ravahu Müslim. Ve an Ebi Abdillah Sevban İbni Buhdudi, Bucdudin Mevla Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimizin hizmetçilerinden Ebi Abdillah Sevban İbni Bucdud'dan rivayetle kale buyurdu ki, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Eftalu dinarin, dinarın en faziletlisi, yani paranın en faziletlisi, yunfikuhu, onu infak ediyor. Kim? Er-raculu, adam, yani bir kişinin bir kişinin infak ettiği en hayırlı, en faziletli, en çok sevap elde ettiren para nedir? Dinarun, bir paradır ki yunfikuhu, o kişi onu infak ediyor, ala iyalihi, ailesine. Bir bu. Daha ve dinarun yunfikuhu ala devabbihi, ve bir para ki devabbihi, yani bineğine harcıyor. Fi sebilillah, Allah yolunda. Yani cihat edecek bine için harcadığı para. Ve dinarun, yine bir para ki yunfiku, onu infak ediyor. Kime? Ala ashabihi, arkadaşlarına infak ediyor. Fi sebilillah, Allah yolunda. Yani cihat eden mücahitlere infak ettiği paradır. Ravahu Müslim. Evet, Van Ümmi Selemete radıyallahu anha validemizden rivayetle Resulullah Efendimizin eşlerinden kalet buyurdu ki, kultu, dedim ki, şimdi kıymetliler, Ebu Seleme, Ümmi Seleme annemizin e, zevcesi, Resulullah Efendimizin halasının çocuğu, e, ilk Müslüman olanlardan Ümmi Seleme annemizle birlikte. Resulullah Efendimiz de ilk İslam'ın başlarında Mekke'de yaşamaya müsaade edilmediği için onların Habeşistan'a hicret etmesini emrediyor. E, hicretin dördüncü yılında Ebu Seleme vefat ediyor radıyallahu anh. E, sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da Ümmi Seleme annemizle ne yapıyor? Evleniyor. Bu şekilde bir mesele. Ya Resulallah diyor ki e, Ümmi Seleme annemiz, ey Allah'ın Resulü, helli min ecrin, benim için sevap var mıdır? Ne hususunda? Fi beni Ebi Selemete. Ebi Seleme'nin çocukları, fi beni çocukları, fi beni Ebi Selemete. Ebi Seleme'nin çocukları hususunda benim için sevap var mıdır ki en unfika aleyhim, yani onlara infak ettiğim şeylere dahil, ben vefat eden kocamın çocuklarına infak ettiğim e, şeylerden dolayı benim için sevap var mıdır? Ve lestu bi tarikihim. Ben onları terk edecek değilim. Hakeza ve hakeza. Şöyle şöyle yani bırakacak değilim ben. Onlar benim çocuklarım. İnnemehum beniye. Onlar benim çocuklarımdır yani. Onlara harcadıklarımda benim için ecir var mıdır? Fekale Resulullah Efendimiz ki naam, evet. Leki ecru ma enfekti aleyhim. Leki ecri ma. Senin için ol bir şeyin sevabı ecri vardır ki enfekti aleyhim. Onların üzerine infak etmiş olduğun, yani çocuklarına harcadığının sevabı senin için vardır. Neden? Çünkü biz dedik ki ailenin geçimi babaya ait. Pekala. E, hanım da hanımın da parası olsa değil mi? E, infakta bulunsa o da geçerlidir. Muttefakun aleyh. Van Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayetle fi hadisihi tavil, uzun hadisinde geçen ellezi öyle hadis ki kaddemnahu fi evvelil kitabi, kitabın başında anlattık. Fi babin niye, niyet babında anlattığımız hadis-i şeriften bir parça. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehu, Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz e, Sa'd ibn Ebi Vakkas'a buyurdu ki ve inneke, sen len tunfika nafakaten, hiçbir nafaka vermedin ki tebtagi biha vechallahi, Allah'ın rızasıyla, Allah'ın rızasını umarak, Allah'ın rızasını isteyerek vermiş olduğun hiçbir nafaka yoktur ki illa ancak ucirte biha, sen bu nafakayla ne olursun? Ecir kazanırsın, sevap elde edersin. Yani hiçbir yapmış olduğun iş ne yapmaz? Boşa gitmez. Hatta ta ki şu kadar ki ma tec'alu ma tec'alu fi fi imraetike. Evet, ma tec'alu fi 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 yani burada kıymetler ne demektir? Femun, ağız. Yani fi fi imraetike. Sen hanımının ağzına koyduğun lokmadan bile, yemek yerken hanımının ağzına koyduğu lokmadan bile sevap elde edersin. Muttefakun aleyh. Ve an Ebi Mes'udin el-Bedri radıyallahu anh'tan rivayetle anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan kale, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki İzâ enfakar raculu, bir kişi infak ettiği zaman da kime, ala ehlihi, ailesine ne olarak, yahtesibuha, sevabını umarak ailesine bir kimse vefa, e, sadaka verdiği zaman da, harcamada bulunduğu zaman da fevvelehu sadakatun, Allah'ın rızasını umarak yaptığı için bu da onun için sadakadır. Muttefakun aleyh.
Ve an Abdullah İbni Amr İbni Asi radıyallahu anhuma'dan rivayetle kale buyurdu ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kefa bil mer'i, kişiye yeter. Ne olarak? İsme, günah olarak yeter. Ne? En yudayyi'e, e, zayi etmesi kimi? Men yekutu, e, nafakası kendisinden sorumlu olan kişinin nafakasını zayi etmesi kişiye günah olarak yeter. Yani bakmasıyla sorumlu olduğu kişiye bakmaması kişiye günah olarak yeter. Hadisun sahihun ravahu Ebu Davude ve gayruhu. Evet. Ve ravahu Müslimun. Müslim'in de şöyle bir rivayet var. Fi sahihi, sahihinde. Bir manahu, o manada, yani bu yukarıdaki hadis-i şerifin manasında. Kale buyurdu ki kefa bil mer'i, kişiye yeter ismen günah olarak ne? En yahbise, e, hapsetmesi, yani vermemesi kime? Amen ol bir kimseye ki yemlikü sahip olduğu kişiye vermemesi. Neyi? Kutehu, yani rızkını, e, yiyeceğini, maişetini vermemesi ona günah olarak yeter. Yani ne diyor? İşçilerinize zulüm etmeyin. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki ma min yevmin, hiçbir gün olmadı ki yusbil ibadu fihi, kulun kendisinde uyandığı hiçbir gün, olma, gün olmadı ki, yani her Allah'ın günü illa ancak melekani, iki melek yenzilani inerler semadan. Feyekulu ahaduhuma, onlardan biri der şöyle dua eder. Allahümme ya Allah'ım ati ver munfikan, infak edene, Ya Rabbi senin yolunda infak edene ver ne? Halefen, infak ettiğinin yerine başka bir nimet var ona. Ve yekulul aharu, diğer melek de der ki Allahümme ya Allah'ım ati ver mumsiken, infak etmeyene, yani malını elinde tutana ver, ne ver? Telefen, telef ver, yani onun malını yok et ya Rabbi diye dua eder. Muttefakun aleyh. Rabbim muhafaza eylesin cimrilikten. Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayetle anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan rivayetle kale buyurdu ki el yedül ulya, yani yukarıdaki el ne demek? Veren el. El yedül ulya, veren el, hayrun, hayırlıdır neyden? Minel yedi sufla, alan elden. Veren el alan elden üstündür. Vebde, başla, yani vermeye. Kimden? Bimen ta'ul, yani yakınlarından başla vermeye. Ve hayrus sadakati, sadakanın en hayırlısı nedir? Ma kana an zahri ginen, zahri ginen yani ihtiyaç malının fazlasından vermendir. En hayırlı sadaka. İhtiyaç kendi kendini zor durumda bırakacak şekilde değil yani. Ve men yesta'fif, kim iffetli davranırsa, yani istemezse, yuaffiyehullahu, Allahu Teala ne yapar? Onu başkalarına muhtaç etmekten kurtarır. Ve men yestagni, kim tok gözlü olursa, yugniyehullahu, Allahu Teala onu zengin eder. Ravahul Buhariyu. Evet, Buhari'nin rivayetiyle.
Buradan da biraz devam edelim. Babul infaki mimma yuhibbu ve minel ceyyidi. Evet, babul infaki, infak babı neyden olan infak? Mimma yuhibbu, sevdiğin şeylerden ve minel ceyyidi ve kalitelisinden. Sevdiğin kaliteli şeylerden infak etmenin babı. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki len tenalül birra. Estağfirullah. Len tenalül birra. İyiliğe ulaşamazsınız. Hatta ta ki tunfiku mimma tuhibbun, ta ki sevdiğiniz şeylerden infak edene kadar. Ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku, infak edin. Neyden? Min tayyibati ma kesebtum. Min tayyibati ma, ol bir şeyin temizlerinden ki kesebtum, çalışarak elde ettiğiniz. Yani el emeği. Daha ve mimma, ol bir şeyden yine infak edin ki ahracna lekum, sizin çıkardı, sizin için çıkardık neyden? Minel ardı, topraktan sizin için çıkardığımız nebatattan da e, kalitelisinden, güzelinden infak edin. Ve la teyemmemu, kalkışmayın. Sakın kalkışmayın. Neye? El habise minhu. Minhu yani o vereceğiniz şeylerden çirkin olanına kalkışmayın. Tunfikun, infak etme yoluyla. Yani sakın e, mallarınızın içinden kötü olanını infak etmeye çalışmayın. Evet. Bu başlıkta kalmış olalım arkadaşlar. Bu hadis-i şerif biraz e, uzun gidiyor. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.